İçin Almanya'ya gidiyor. Başbakan Erdoğan da Tatlıses'i Almanya'ya gitmeden önce tedavi gördüğü rehabilitasyon merkezinde ziyaret etti.
on dört Mart'ta uğradığı silahlı saldırı sonucu yaralanan ve tedavisi Maltepe'de özel bir rehabilitasyon merkezinde süren sanatçı İbrahim Tatlıses'in sürpriz bir ziyaretçisi vardı. Başbakan Erdoğan İbrahim Tatlıses'i ziyaret etti. Yaklaşık kırk beş dakika rehabilitasyon merkezinde kalan Erdoğan, sanatçının sağlık durumu hakkında bilgi aldı. İbrahim Tatlıses yeni bir ameliyat için tekrar Almanya'ya gidecek, kafatası kemiklerinin onarımı yapılacak.
Bu program içerisinde rehabilitasyon egzersizlerinin yanı sıra hidroterapi ve robot teknolojisini içeren yürüme eğitimleri de yer alıyor.
Doktorları sanatçının konuşabildiğini, tek başına yürüyebildiğini, şarkı söylemesinde de hiçbir sorun olmadığını açıklamıştı.
yedi yaşındaki kalp hastası Hasan Hüseyin Demirel doğum gününde nakil için bir kalp diledi.